Tam bir kış filtresi değil mi? Çok sevdim bunu.
Ne oluyor ya?
Çok iyi değil mi filtre?
Çoy. Aslan Güner.
Bir oyun pozisyonunda görebilir miyim?
Merhabalar. Merhabalar. Bir video çekebilir miyim sizinle? Olur mu?
Olur olur, gel. Ben çekeyim
Ya da şey, bunlar siz alın.
Benim mi bu?
<laughs> Evet. İsmail Bey, ben sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Sağ olun.
Aslanım yapmış ama.
Bir kısa bir video olur mu? Kısa.
Peki. Yani ne yapacağım ben videoda?
Yok, sadece böyle selam vereceksiniz.
Tamam, hadi selam.
<laughs> Arapça söyler misiniz?
Arapça mı?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, كيفكم?
Merhaba. Merhaba işte, bizde de var.
<laughs> Aynen.
Sen Arap mısın?
Evet, Arap.
Nerelisin?
Suriye.
Suriye.
Evet.
Merhaba bizde de var zaten.
Aynen, merhaba, sadece farklı bir harf.
Yaptım ama. Videoyu izle, göreceksin. Ben anlamadım.
Okay. Sizi çok seviyorum de. Bir merhaba söyler misiniz?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Hadi üfle.
Üflüyorum. Sizi seviyorum.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim canım benim.
Bak yeğen, sakalların bıyıklarına, bıyıkların saçlarına, saçların yere değdiği zaman beni hatırla. Leon'um.
Ya çok tatlısınız ya.
White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home, turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, what you leave. Oh, nothing left come daylight. Come daylight. Feels like You played with my head, guilt free in my bed. Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdim Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Hava soğuk su yanı içeri sevdalıkta.